Sizce nasır sadece ayakkabı vurduğu için mi oluşur? Çoğu kişi öyle sanıyor ama işin aslı biraz daha farklı. Evet, dar veya sert ayakkabılar sürtünme yaptığı için nasır oluşumuna davetiye çıkarıyor. Ama tek sebep bu değil. Uzun süre aynı noktaya basınç uygulamak da nasır yapar. Mesela düz tabanlık, çekiç parmak, hallux valgus gibi ayak şekil bozukluklarında basınç yanlış noktalara dağıldığı için o bölgelerde nasır gelişir. Ayrıca çok ince tabanlı ayakkabılarla sert zeminde uzun süre yürümek, çıplak ayakla dolaşmak ya da yanlış basma alışkanlıkları da nasıra yol açabilir. Yani bu vücudun aslında bir savunma mekanizmasıdır. Deri kendini kalınlaştırarak sizi korumaya çalışır. Nasırın altında her zaman bir sebep vardır. Sadece törpülemek ya da krem sürmek geçici çözümdür. Asıl sebebi bulmadan kalıcı rahatlama sağlanmaz. Eğer nasırlarınız sık sık tekrarlıyorsa belki de ayak yapınıza, basışınıza ya da ayakkabı seçiminize daha yakından bakmanın zamanı gelmiştir. Unutmayın, ayak sağlığı tüm bedenin dengesidir. Ayrıca sorularınız için bize yazabilirsiniz.